No rest for the wicked.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zaten gördüğünüz gibi kupa kutusunu da açtık. Kupa kutusundan çok iyi şeyler çıktı. Leon çıktı. Bence çok güzel arkadaşlar. Ya alınabilecek en iyi şeyi aldık diyebiliriz. Gerçekten. Çok güzel bir şey. Yani şimdi maçımıza geçelim. Biraz maç atacağız.
Come on, Spooky.
Evet. Hemen maçımıza geçelim. Bu aralar sık video yapmaya başladım arkadaşlar. Video bekleyenler için izleyebilirler yani. Evet. Şimdi biz net yendik zaten.
Here we go again.
Çak şey yapmışlar. Bir dakika şimdi. Al onu, al onu. Tamam. İlerle çak. Şurada. Tamam. Güzel güzel, nice nice. Nice.
Words aren't always enough.
Şimdi sana al. Yanımda o varmış. Yani bu maçta bizde.
I really hope Spike
Kolay maç oldu ya zaten. Karşıdakiler şeydi, bot gibiydi biraz.
This could get dangerous.
Şimdi kimle atsak? Kimle atsak? Bir Gale.
Hold on to your hats.
Yeni kostümü bir deneyelim yani. Oo.
I'm a coming, I'm a coming.
Bir dakika. Şuradan numara gidersem. Öldüm, öldüm, öldüm. Sizde orası. Tamam. Crow aldı onu da. Git şuraya.
No rest for the wicked.
Beyler siz sağdan ilerleyin ya. Hepimiz bir ara toplanınca bak. Bekle. Sen al şunu.
Let's march.
No rest for the wicked.
Oh, tamam tamam, güzel güzel, nice nice. Bu Crow vallahi güzel ya.
No rest for the wicked.
Aha git geri. Çok azalttı canımı. Oradan top alıp kaçabilir miyim dedim. Alıp kaçtık. Lily. Git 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 git. Vur onu. Hadi. Bizde zaten maç. Yes be. Güzel. Nice match. Şimdi ama bu şey ya, yeni kostüm. Hadi ya. Bir şey gelsin. Hiç değilse bir mitik atsın. Hadi. Şansımız mı yok anlamıyorum ki. Şimdi
Check out my headshot.
bir Colt atalım değil mi?
Time for trouble.
Colt özlenmiştir bir. Bir Colt yani böyle özledik Colt'u. Bayağıdır da oynamıyorum. Arkadaşlar yeni gelen Amber kostümünü aldınız mı? Yorumlara yazın. Ben mesela denedim. Hakkım bitti ama tekrardan elmas vermek istemedim.
Brawn and beauty.
Çünkü şey o. Neydi? İşte 149 destansı olduğu için gelince zaten elmastan mücevherli alırım. Mücevherli gelince. Çünkü şu an yani belki de hakkım bitecek, yine alamayacağım.
Let's go nice and slow.
Ya çok sıkıştırdılar şu an. Şu Shelly'yi alsam aradan çıkacak da.
So for you all.
Ben hangi tarafa bakayım arkadaşlar? Bir söyleyin yani.
My mommy.
Eksi yiyeceğiz şimdi. Eksi yiyeceğiz. Bunlar bir şey yapmıyor ki.
Brawn and beauty.
Bekle.
Bullet
O nasıl gitmez ya? Hadi at, hadi at, hadi at.
My mommy.
Arkadaşlar yardım etmiyorlar. Yardım bak. Geride takılıyorlar öyle. Yalandan vuruyorlar.
Time for trouble.
Hadi Jesse neyse de Bonnie'ye baksanıza takılıyor vallahi.
This song is for you all. Let's go nice and slow.
Bekle.
More passion, more energy, more footwork.
Ben ona bir anda ulti doldursam şu an. Ulti alın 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 kanka. Bak o kadar adamı öldürdüm, şey yaptım. Tek Shelly'yi alamadınız şu anda.
Time for trouble.
Tamam. Siz onu alırsanız şu an bir gol atarlarsa çeviririz bu maçı.
I'm too pretty.
Çeviremedik. Boşa gitti. Hiper şarj da boşa gitti. Ulti de boşa gitti. Her şey boşa gitti şu an.
This is our moment.
50 saniye kaldı zaten.
Brawn and
Başlayacağım böyle işe ya. Kanka bak. Beklemeyin orada öyle.
oh, that's gotta hurt.
Let's go. It's party time. Take a deep breath.
Al onu, al onu Bonnie'ye hadi. Ananı. Bak pusuyormuş orada, pusuyormuş orada. Ben ondan mı bekleyeceğim ya?
Brawn and
Aga var ya, böyle olmaz. Gitmiş orada o çalıda bekliyor. Bizimkiler desen zaten bir iş yaptıkları yok. At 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 at. Eksi yedik ya. Eksi yedik.
time for trouble.
Var ya. Gerçekten bu kadar da olmaz yani.
<laughs> Samurai slash!
Kenji girmeyeceğim. Nasıl?
Wasabi! I fear nothing!
Benim Kenji'm çok düşmüş. Colt bile 854, bu 844.
The weak are meat, the strong eat.
Oha, bu çok fazlaydı normalde. Benim bunu yapmam lazım. Benim bunu kasmam lazım bayağı. Bir dakika. Abi çok zor maç olacak ya.
I fear nothing!
Böyle. Ama bekle şimdi Kenji bu işi yapar. Ben buraya gidersem alırım bunları.
Say, fall seven times and stand up eight.
Tamam. Hadi ilk orada mermi sektirip vurabilirsin. Rico nereye gidiyorsun? Ya vallahi salak Rico ya.
Time to chop and drop.
Adam orada mermi başkası olsa köşeden mermi sektirip adamları temizler. Golünü atar tertemiz. Ama bizim Rico
I do not seek revenge. I only
ölme ölme. Tamam. Al Rico. Düşse onu da atamıyormuş. Tamam. Güzel. Nice nice. Şimdi şuradan bir gitsek köşeden.
loyalty and duty.
Beni gördüler değil mi? Bir de köşeden.
I can smell the
Aga ben böyle takıma başlarım. Bizimkiler arkada, ben öne gitmişim. Çatışıyorum adamla.
Time to chop and drop.
Yani yardıma gelir insan.
And ready to serve.
Bak şimdi şuradan gitsek. Al al al, kaç kaç, vurma vurma vurma. Vurma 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 vurma. Tamam. Oy.
I have
Lan. Nasıl Mandy'nin hiper şarjı daha güçlüymüş ya.
loyalty and duty.
Hadi ya. Tut tut onu al git al.
I have no honor.
Bak ultiyi tam kafamıza attı. Aga hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor. Atamasınlar lütfen bak. Biz yarım saat uğraştık, adamlar geldi.
Only my heart is stronger than my blade.
Tak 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 attılar hemen. Aha atmamışlar atmamışlar. Bunu tarihi gol olur bunu atarsan. O kadar da değil.
Loyalty and duty. Life is like this, except
Kim kime hiper şarj atıyor, kim ulti basıyor bize. Ne oluyor? Ortalık karıştı.
wasabi.
Şimdi hızlan Kenji, hızlan.
Oo, bana doğru at. Ben oraya gitsem onları bir... Aha, oha. Chester. Chester at maçı bitir. At maçı bitir. Yoksa bunlar bize comeback yapabilir. Attı. Attı Diogo Jota. Arkadaşlar bu arada Diogo Jota'ya mekan cennet olsun gerçekten. Güzel insandı. Ah!
Rare.
Benim konudan konuya atlama şekli. Al onu. Ben niye Ali'yi alıyorum?
G'day, you bacon beauties!
Ali kim ya?
Does anyone have a fire extinguisher?
Aga şurada gel Amber al. Ali kim?
G'day, you bacon beauties!
Arkadaşlar Ali güzel mi? Bekle Ali'ye bakalım.
Outback rolls, city fools!
Bekle ben bunu birkaç oyunda görmüştüm de çok hızlı insan öldürüyor.
Cop this, you mongrel!
Oha, bayağı iyi. De bunun şeyi çok zor doluyor ya. Bu kadar mı özellikleri? Bu bizim takımın içinden geçtiydi bir kere, ben bunu hatırlıyorum bir maçta. Herkesi öldürdü adam.
Swamp Croc is ready to rock!
Kadın işte. Bıçakla dolaşıyor ya.
Cop this, you mongrel!
Hocam çocuklara bıçak verilmez. Tamam güzel güzel işte.
G'day, you bacon beauties!
32 274 elmasım olmuş. Ay evet şeyden geldi. 100 elmas çıktı. Şurada bir torbi bir şey olacaktı şimdi. Aga be. Elim bir şey dese tık diye alıyorum da almayacağım. Bunlar niye bu kadar pahalı? Bak normalde 60 elmasım olur. Şimdi şeyden çıktı. Biriktirdim falan. Bu kadar oldu ama her şey normalin çok üstünde yani. Aşırı pahalı.
Gotta stay calm.
Bekle. Bir Mandy gelir mi Mandy maçı?
Special candy.
Ya da ne atalım? Bekle. Şimdi buradan.
Attack formation, Oscar Papa!
Bu Hank'i nasıl oynuyorlar ya? O da çok garip. Oynanışı da garip. Karakter de garip. Değişik işte. Meeple. Byron aslında güzel de.
Try some snake oil extract.
Şuradan istediğim karakter var mı? Ben almışım ki zaten hepsini sayılır. Tabii bütün efsaneviler yok. Bekle kaç efsanevi var? Enderlik'te. Lan aşağıda doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. İyi ya. Güzel. 8 tane güzel. Yo 7 tane. 7'ymiş. Lan ben nereden 8 diyor. <laughs> Kafam gitti. Ama şu kostüm cidden mükemmel. Onun bir de Mecha Mortis hali var ya arkadaşlar. Nerede o bakalım? Mecha Mortis.
Mortis yok. Ha, burada. Bak şu arkadaşlar.
You have been bested.
Mükemmel.
I bring you the gift of darkness.
Keşke bu çıksaydı da hepsi güzel. Aa, 20 elmas daha biriktirsem bunu alabiliyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.